Merhaba arkadaşlar. Bugün size kilis kebabı yapacağım. Onun için patlıcanlarımızı ince uzun kestik ve kızartma tenceremize alıp kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımız bu şekilde hafif pembe olacaklar. Etimizin içine karabiber, toz biber, tuz, biraz kimyon, bir tane yumurta, bunu biraz galeta, bunu bir güzel yoğuruyoruz. Yoğurup dinlendirdikten sonra bu patlıcanlarımızın, kabaklarımızın içine koyup sarıp şekil vereceğiz. Bu şekilde etimizi ortasına koyduk. Güzelce sarıyoruz bunu. Sardıktan sonra kürdan yardımıyla bir tane kürdanı batırıyoruz ki açılmasın diyerekten. Bunu bu şekilde yan yana dizeceğiz. Bu şekilde kapatıyoruz. Kürdanımızı batırıyoruz ve böyle güzel bir şekilde diziyoruz bunları. Evet. Orman kebabımızı, kilis kebabımızı yaptık. Şimdi üzerine salçalı suyumuzu döküyoruz ve fırına atıyoruz. 200 derecede alt üst ayarında pişirmeye bırakıyoruz. Ve çok güzel kızarıyor. Yanına pilav ya da bulgur pilavıyla afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.